Merhaba, bugün sizinle portakallı kahveli kek yapacağım. Bunun için 3 adet portakalım, 1 adet de limonum var. 3 yumurta, 1 su bardağı 200 mililitrelik bu su bardaklarım, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, portakal kabuğu ve limon kabuğunun rendesi karışım olarak, kabartma tozu 1 paket, 1 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı un, 1 su bardağı ceviz ince çekilmiş ve 2 yemek kaşığı granül kahve. Öncelikle portakallarımı çekirdeklerini ayıklayıp doğrayacağım. Doğradığım portakal ve limonları bu şekilde iyice el blenderıyla ezdim. İçerisine bir bardak şekerimi de ilave edip tekrar blenderlayacağım. Yağımı ve sütümü yumurtalarımı içerisine. Bu karışımımın içerisine şöyle 2 kaşık, 2 tatlı kaşığı portakal ve limon kabuğu rendemden de ekledim. 3 bardak unumu, 1 paket kabartma tozumu, cevizlerimi de unumla birlikte ilave edeceğim ki dibe çökmesinler. Karışımım hazır. 26 santimlik kek kalıbımı şöyle bir yağlayacağım. Yağladığım kalıbımı hafif şöyle unlayacağım. Hamurumun 1/3'ü kalacak şekilde dökeceğim. Kalan hamurun içerisine 2 kaşık granül kahvemi ilave edip karıştıracağım. Ve bunu da üzerine dökeceğim. Şimdi şunları da şöyle biraz karıştıracağım. 175 derecede alt üst yaktım, fırında da pişireceğim kekimi. Kekim pişti sanırım. Bir kontrol edeceğim. Şöyle bir kürdanla. Gördüğünüz gibi kürdanım gayet güzel. Kekim ılıdı. Şimdi onu açalım.